Ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz, farklı sektörleri Şehrin Nabzı programında sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim bugün bir parça çikolata, bir parça mutluluk diyoruz ve sizi Melidya Çikolatayla buluşturuyoruz. Yanımızda kurucu Mahmut Sekmen bulunmakta. Hemen kendilerini ardından vermiş olduğu hizmetleri birlikte dinleyelim. Merhabalar Mahmut Bey.
Merhaba Tuba Hanım.
Öncelikle sizleri tanımak istiyorum.
Adım Mahmut Sekman, Malatyalıyım. doksan yediden beri çikolata sektöründe çalışıyorum. iki bin on yediden itibaren de İstanbul'da bu sektörde çikolata lokum, e, roş, çikolata gofret, o tür ürünleri yapıyorum. E, İstanbul'da birçok noktayla çalışıyorum. E, kafe toptancıları, kuru yemiş toptancıları, aynı zamanda zincir marketlerine de çalışıyorum. E, illerde bayilerimiz var. E, aynı zamanda yurt dışına ihracat yapan müşterilerimiz var. Bizden aldığı ürünleri ihracat yapıyorlar. Bu şekilde.
Çok güzel. Ben sormadan sizler birçok soruma cevap verdiniz. Ben de keyifli bir kokunun içinde sizleri dinlemiş oldum. Efendim burada üretim noktasındayız. Üretimden biraz bahsedelim mi? Aynı zamanda detay görüntülerimizde sizler de göreceksiniz değerli izleyenler. Burada üretimde kadınlar çalışıyor. Büyük bir emek var burada. Kadınlardan vurgu yapmak istiyorum. Buradaki ince titizlikten bahsetmek istiyorum. Bu üretim ağını anlatalım mı izleyenlerimize?
Tabii. Şimdi üretim alanımızda otuz personel çalışıyor. Bunların yüzde yetmişi bayan personel. Ee, on sekiz kişi falan çalışıyor. E, hijyene dikkat ediyoruz. Aynı zamanda işte dediğim, e, hijyen, e, kalite, e, bunlara çok dikkat ediyoruz. E, çalışma koşullarına dikkat ediyoruz. İş güvenliğine dikkat ediyoruz.
Peki kaç aşamadan geçiyor bu çikolatalar?
Bunlar işte lokumun üretilmesi, lokumun üretilip çikolatadan geçmesi, soğutulması, toplanması, toplandıktan paketlenip, e, müşteriye sevk edilmesi aşamalarında geçiyor.
Peki Mahmut Bey, bulunduğunuz sektörde yalnız değilsiniz. Sizler gibi bu işi yapan birçok firma, birçok şirket var.
Evet.
Sizi diğerlerinden ayıran özellikleriniz nelerdir? Değerli izleyenlerimiz neden sizin çikolatalarınızı seçmeli?
Öncelikle kalitedir, lezzet, kullandığımız ürünlerdir, ham maddedir. Kaliteli ürün kullanmaya çok dikkat ediyoruz. Bu anlamda da tercih sebebidir müşterilerimizin. Pazarda da bir söz sahibiyiz, lideriz bu anlamda. Ee, Söyleyeceğim böyle bu kadar.
Değerli izleyenler, Mahmut Bey çikolata kapsamında konuşuyor ama aynı zamanda burada bir lokum üretimi de var. E, lokum sürecinden de sizlere bahsedelim. Farklı bir hizmetle sunuyorsunuz, onu vurgulayalım mı?
Evet. Tabii. Şimdi lokum farklı bir ürün, farklı bir şey. Ee, emeği çok lokumun, çok aşamaları var. Ee, geleneksel olarak üretiyoruz yine lokumlarımızı. Şekerden üretiyoruz. Ee, Osmanlı'da yapılan lokumun lezzetini vermeye çalışıyoruz. Aynı o lezzeti yakalamaya çalışıyoruz. Kullandığımız kuru yemişin kalitesine çok dikkat ediyoruz. O lezzeti yakalayabilmek adına çok dikkat ediyoruz bu anlamda.
Sizler aynı zamanda kendi yemediğiniz ürünü hizmete sunmuyorsunuz. Bizler ekibimizle birlikte bunu gördük.
Evet.
E, bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Kesinlikle yemediğimiz ürünü başkasına yedirme şey değiliz. Çünkü sonuçta biz kendimiz nasılsak karşıdaki de o şekilde düşünmemiz lazım. O açıdan kaliteye, hijyene çok dikkat ediyoruz. Personelimiz de buna çok dikkat ediyor. Ee, bu kadar.
Peki hedefler, projeler neler? İleriye yönelik projeleriniz nedir?
İleriye yönelik projeler, projelerimiz işi daha da büyütmek, kapasiteyi arttırmak, e, ihracatı büyütmek. O anlamda hedeflerimiz var. Şimdi Türkiye'nin birçok yerinde bayiliklerimiz var ama Türkiye'nin seksen bir vilayetinde de bayilikler oluşturmayı düşünüyoruz. O anlamda da çalışmalarımız var. İnşallah önümüzdeki bunu tamamlamış olacağız.
Evet, çok güzel. Şimdi izleyenlerimiz de mutlaka diyordur. Tuğba'cığım, çikolata üretim fabrikasına gittin. Önemli soruyu yönlendir. Çikolata mutluluk getirir mi Mahmut Bey?
Kesinlikle mutluluk getirir.
Evet.
Evet. Çikolata mutluluk getirir. Ee, mutluluk getirmeyen diyen de ben zannetmiyorum.
Evet. Keyifli sohbet için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Melidya Çikolata'dan sizlere seslendik. Programımız yurt içinde ve yurt dışında sizlerle buluşmaya devam edecek. Hoşçakalın.